Merhaba değerli dostlar. Aslında bu videoyu çekme amacım yoktu ama bu yaşadığım deneyimi sizinle paylaşmak istedim. Bunu yine YouTube'da kullanan arkadaşların övgüsü sonrası sipariş verdim. Yaklaşık bir 20-25 gündür şu alanda duruyordu. Bugün işte bir markete gittim geldim. Son anda fark ettim şu moddaydı. Yani düşerken yakaladım. İşin özü o kadar çok sağlam olmadığını söyleyebilirim. Yani ben de mesela daha önceden duvara çivi çekmemek adına üçen bantlar vardı. Duvara 3 kilo 5 kiloya kadar tabloları yıllarca tuttu. Yani o kadar kaliteli değil, onu söyleyeyim. Ayrıca yine çok kısa nasıl işini gördü mü, güzel mi vesaire diyen arkadaşlar olabilir. Yani şekil olarak dışarıdan güzel duruyor. Ama yani şöyle diyeyim, bilmiyorum ben aynaları çok iyi mi kullanıyorum artık. İşte ilk yardım bakışını çok sık mı yapıyorum? Yani trafikte o hızla giderken bakma gereği duymadım. Ha, belki dururken kırmızı ışıkta falan faydası olur mu? Olabilir ama ona da emin değilim. Yani şu ana kadar o moda girmedim. Yani kısacası arkadaşlar şuradaki 3M bant ayarında hani o kalitede değil. Yani onun ismini, marka ismini veriyorum ama kısacası ne yapacağım bilmiyorum. Japonla tuttursam buraya yazık olur. Neyse, yeni bir videoda görüşmek üzere.